Değerli Güven Grup takipçileri, yine yepyeni bir ürün ve yepyeni bir video ile karşınızdayız. Elimizde Xiaomi Mi on T Pro sekiz gigabayt iki yüz elli altı hafızalı ürünün e, cep telefonunun kutu açılışı ve incelemesini yapacağız. Daha önce kanalımızda Poco F iki Pro sekiz gigabayt iki yüz elli altı ROM ürününe kutu açılışı ve video çekmiştik. Cihazda da ekran dokunmatiğinde bir problem vardı. Bunu da videosunu çektim. Cihazı hepsi burada geri gönderdik. Cihaz e, servise gitti ve cihazın kasasında yamukluk oldu. Garanti dışı kaldı arkadaşlar. Sonra ben e, yine tekrar e, uğraştım. Gönderdim tekrar e, cihazı servise. Daha sonra ekranını değiştirdiler, gönderdiler. E, ve ben artık bu cihazı istemediğimi söyledim. Yine gönderdim ama hepsi burada da şikayet kaydı oluşturdum. Herhangi bir işlemde bulunmadılar arkadaşlar. Daha sonra ben avukatıma e, ilgili e, yapması gereken bilgiyi verdim. Avukat e, hem hepsi burada hem de Mi Evofon, Mi Store'la e, bir ihtar çekti. İhtar sonucunda bir arabuluculuk avukatında, arabuluculuk ofisinde e, masaya oturulduk. Hepsi buradan avukatı geldi. Mi Store'un avukatı, Evofon'un avukatı gelmedi arkadaşlar. Sonra tekrar bir toplantı tarihi verildi. Yine o toplantıda e, avukat tarafından, benim avukatım tarafından e, aldığım son bilgi e, cihazın yenisini değiştireceğiz, yenisini vereceğiz diye bir bilgi ver, verdiler. Sonra cihazın yenisi de olmadığı için, ellerinde bulunmadığı için ücret iadesi yapacağız dediler. Bir iki haftada beni o şekilde oyaladılar arkadaşlar. E, yani Evofon'daki arkadaşlarla görüştüm. Avukattan haber bekliyoruz. Bilgi vereceğiz, edeceğiz, döneceğiz. Böyle bir süreç yaşadık. Daha sonra arabuluculuk avukatıyla da birkaç kere görüştüm. O avukat da hep Evofon tarafında bir sıkıntı olduğunu söyledi.
Yani bir garip bir durum oldu. Sonra işte en son dün biz cihazı ücret iadesini yapacağız dediler. Hepsi buradan ben kaydımı açtım. Cihazı da gönderdim. Tabi beklemeden bir tane cihaz aldım arkadaşlar. Şimdi bu cihazın incelemesini yapacağız. Yani ee, sıfır aldığımız bir cihazda kutusunu açtık ve bir problem yaşadık. O problem akabinde de cihazı hiçbir şekilde geri veremedik arkadaşlar. Bu on dört günlük tüketici iade o bu. Yani cihazın içerisine hat takılmış ve aktivasyonu yapılmış dediler. İşin içerisinden çıktılar arkadaşlar. O yüzden dikkat edelim. Ama e, ara yani avukat, e, tüketici hakem heyeti ve avukat üzerinden işlem yapıldığında arabuluculuk masasında bunlar e, bu durumdan vazgeçiyorlar arkadaşlar. Çünkü yükümlülükleri daha zora giriyor. E, şimdi ürünü şöyle bir inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu gerçekten bir fiyat performans ürünü. Daha önce Poco F iki Pro'yu da bu şekilde araştırıp almıştım. Bu cihazı da araştırdım arkadaşlar. Bu cihaz özelliklerine göre oldukça piyasada bir amiral gemisi statüsünde fiyat performans ürünü olduğunu net olarak söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Bunu şu anda daha iyi net olarak size söyleyebilirim. Xiaomi ürünlerinin Türkiye'de birkaç tane resmi garantili distribütörü var diye söylüyorlar. Arkadaşlar ben buna inanmıyorum. Xiaomi Türkiye garanti belgesi diyor. Yani sen bu cihazı aldıysan ancak Evofon'a götürüp yaptırabiliyorsun. Güncelden aldığını güncele götürüp yaptırabiliyorsun. Bir başkasından aldığını yine aldığın yere götürebiliyorsun. Yani ee, ben bunu işte bizim diğer Apple cihazlarda, Nokia cihazlarda işte ben aldım götürüp diğer servislerin hepsine yap, yapmıyorlar arkadaşlar. Yani bu da dolayısıyla e, şunu doğuruyor. Ya bunların hiçbiri bence benim gözümde resmi distribütör falan değiller arkadaşlar. Hepsi gidip Xiaomi'den buradan e, ürün e, gidiyorlar, getiriyorlar ve getirdikleri ürünü burada herkes ben resmi distribütörüm diye satıyor arkadaşlar. Böyle bir durum oluyor. Gayet şık, güzel bir kutuda ürünü açtık arkadaşlar. Ürün içerisinden bir adet iğnemiz çıktı. Bir adet tip C A U X konnektörü var içerisinde arkadaşlar, çıktı. Zaten yorumlara bakarsanız arkadaşlar Türkiye garantili diye işte mesela AirBuds kulaklık alınıyor. Ya servise göndereceksin, elli tane servise gönderiyorsun. Hepsi diyor ki bu benim ürünüm değil, bu benim ürünüm değil. Kardeşim kimin ürünü bu? Xiaomi Türkiye garantili diye satıyorsunuz. Vatandaşı yani ben distribütörüm, o distribütör diyorsunuz. Gerisi yok abi ortada kimse. Şöyle T P U bir e, kılıf arkadaşlar çıkıyor. Design by Xiaomi diyor burada da. Xiaomi yazıyor. Güzel bir, bence iyi.
Cihaz, cihazın içerisinde tekrar otuz üç watt bir şarj adaptörü. Arkadaşlar bu cihaz otuz üç watt'la da şarj oluyor. Bilginiz olsun. Burada değerler neymiş? Hep birlikte bakalım. beş volt üç amper, on beş watt, dokuz volt üç amper, yirmi yedi watt, on iki volt iki nokta yirmi beş amper, yirmi yedi watt arkadaşlar. Maksimum otuz üç watt diye burada yazmış. yirmi volt bir buçuk amper, yirmi yedi volt sıfır üç amper olarak otuz üç watt diyor arkadaşlar toplamda. Bir adet U S B tip C kablomuz. bin seksen p yapay zeka, yüz kırk dört hertz ekran yenileme, Snapdragon sekiz yüz altmış beş işlemcisi var, soğutucu arkadaşlar. beş bin miliamper otuz üç watt destekli şarj aletimiz. Evet. Ekran ön tarafında bir jelatinimiz var. Alüminyum bir çerçeve arkadaşlar. Şurada bir kızılötemiz, kızılötesi var. Mikrofonumuz. Çift hoparlör, stereo hoparlör var arkadaşlar bunda. Şurada e, sim kart nano sim kart yuvamız, tip C arayüzümüz, mikro e, mikrofon girişimiz. Evet, üç tane arkada kamera var. bir, iki, üç arkadaşlar. Şunlar da L E D sensörler. Gayet güzel bir malzeme. Gorilla Glass beşte korunuyor. Hem ön hem arka. Şurada bir ön yirmi megapiksel kameramız var. Arkada yüz sekiz megapiksel bir kameramız var arkadaşlar. beş G. Parmak izi okuyucumuz on off butonunda yanda arkadaşlar. Poco F iki Pro'da ön taraftaydı bildiğiniz üzere. Şöyle şarjımızı da takalım. M I U on iki Android on da geliyor arkadaşlar. Güncelleme ile Android on bir oluyor. Ben şu kurulumu bir tamamlayalım.
Evet, beş G modemde bağlantıyı görüyor arkadaşlar. Şöyle şifremizi girelim. Gayet şık bir cihaz olmuş arkadaşlar. Evet, kurulum tamamlandı. Uygulamalar yükleniyor. Telefon hakkında şöyle kısaca size bilgi vereyim. Gri, mavi ve siyah renkleri var. H D R on ekran desteği var. altı nokta altmış yedi inçlik bir ekran var arkadaşlar. Ekran tazeleme yüz kırk dört hertz arkadaşlar. Oldukça iyi. Turbo Game üç sıfır özelliği var. beş bin miliamper bir, e, pili var arkadaşlar ve bu beş bin amperin pil, e, otuz üç wattta çok süper fast hızlı şarj olabiliyor. Snapdragon sekiz yüz altmış beş soğutucu işlemci var. Wi-Fi altı var. dört buçuk G, e, özelliği mevcut arkadaşlar. beş G var cihazda. Wi-Fi altı var modemler için. Ayrıca, e, cihazda şöyle söyleyeyim, Cat yirmi var arkadaşlar. E, L T E Cat versiyonu yirmi. sekiz K video çekebiliyor. Yapay zeka mevcut arkadaşlar. Burada.
altı dakikaya kadar sekiz K ile video çekebiliyor arkadaşlar. Akıllı yapay zeka ile Pro özelliği var. Evet, üç tane arka kamerası var arkadaşlar. Söylediğim üzere yüz sekiz megapiksel, on üç megapiksel ve beş megapiksel arkadaşlar. Makro çekimde yapabiliyor. Ekran tazeleme hızı yüz kırk dört hertz. I P S bir ekrana sahip, iki bin dört yüze bin seksen piksel arkadaşlar. Diğer bir en beğendiğim özelliklerinden biri de, e, U F S üç nokta bir var arkadaşlar. Yani bu da çok hızlı veri aktarım hızına sahip oluyor. E, telefon içerisindeki dosyalara çok daha hızlı erişip çok daha hızlı veri aktarımı yapabiliyoruz. Type-C ile U S B, e, U S B üç nokta bir data aktarımı mevcut arkadaşlar. Bluetooth beş nokta bir teknoloji var. Gördüğünüz gibi Mi Turbo şarj var. Hızlı bir şekilde dolum, dolum yapıyor. otuz üç watt ile. N F C özelliği mevcut. T W S özelliği mevcut arkadaşlar. Başka size söyleyebileceğim, nano sim takabiliyoruz. Gayet güzel, şık bir ürün. Ultra geniş açı bir kameraya sahip. Oldukça şık ve güzel bir ürün. Yine uzun kullanım detaylarıyla ilgili bir video, e, çekeceğim arkadaşlar. Uzun kullanım testiyle. Bu ürün gerçekten şu anda altı bin T L bandında satılan, gerçekten amiral gemilerine taş çıkaran bir telefon. Benim size şi-, şiddetle tavsiye edebileceğim bir ürün. Gayet güzel, şık, e, güzel, fiyatına göre çift hoparlör stereo. Öndeki kamerası yirmi megapiksel, yüz sekiz megapiksel arka kamerası. Gayet şık, güzel bir ürün. Tavsiye edebileceğimiz bir ürün arkadaşlar. Yine yeni ürünlerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.